Pop müziğin ponçik kızı, pop'un prensesi Olivia Rodrigo hakkında son zamanlarda ilginç bir takım haberler duyuldu. Bugün birazcık ondan bahsedeceğiz. Çünkü yani oldukça uzun bir zaman sanki sesi soluğu çıkmıyordu, değil mi? Bana mı öyle geliyor? Yani benim pek fazla ilgimi çekmedi en azından. Ya basında çok fazla yer edinmedi gibi yaşadıkları. Ama belki bu hani işte P R'ı yapılacak bir şeyin olmamasından dolayı da olabilir. Turnesi bitti, albümü bitti. Şu anda neyi anlatacak, neyi satacak, o yüzden de birazcık göz ardında yaşıyor olabilir bazı şeyleri. Ama bu durum önümüzdeki aylarda değişecek gibi, çünkü yeni bir albüm gelmesi bekleniyordu ve bununla alakalı bir takım skandallar olduğu söyleniyor. Bu durum yaşanana kadar, bir şeyler daha fazla gündeme gelene kadar birazcık neler olmuş bitmiş ondan konuşalım istedim. Gelin hemen başlayalım. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olmayı ve Instagram sayfasına gelmeyi unutmayın. Buradan bütün üyelerime teşekkür etmek isterim. Kanalı ekstra desteklemek için katıl butonuna tıkladılar ve isimlerini de tam bu şekilde buraya yazdırdılar. Ve ayrıca bu sayede bu videoyu herkesten önce de izlemiş oldular. Eğer siz de bu kanalı desteklemek ve bazı videoları erkenden izlemek, bazılarını da direkt olarak özelden izlemek ve işte adınızı da buraya yazdırmak istiyorsanız katıl butonuna tıklayabilir ve üye olabilirsiniz. Olivia Rodrigo. Birçokları onu One Hit Wonder olarak görmüştü. Ama kendisi daha sonra P R'ın da etkisiyle ve çıkardığı albümlerin etkisiyle epey de konuşuldu. Bir sürü ödül kazandı, turnesi epey iyi sattı vesaire falan, gayet kendine iyi bir yer edindi müzik camiasında. Olivia'nın müzikal başarısı bir yana, kendisi birazcık özel hayatıyla anılmıştı. En azından ilk başlarda. Hep bir aşk üçgeniyle anılıyordu. Bu Driver's License dönemlerinden bahsediyorum. Joshua diye bir eleman. Artık kimse onu hatırlamıyor. Yani ben en azından. Ve Sabrina ile Olivia. İlk başlarda Olivia ne kadar haklı, Sabrina ne kadar kötü, püh onun suratına şeklinde bir anlatım vardı. Ama zaman içerisinde galiba bu anlatım değişti. Özellikle de Sabrina'nın kendi kitlesini daha da artırması ve dünya çapında çok çok büyük bir başarıya ulaşmasının ardından Olivia ve Sabrina konusuna artık eskisi gibi bakılmıyor diyebilir miyiz? Bence öyle yani. En azından kızlar arasında bir suç aranmıyor, değil mi? Yani eleman unutuldu gitti, kızlar da kendi yoluna gitti, bıraktık gitti yani, bu konu orada kapandı diye umut ediyorum ben. O Olivia'nın sevdiceğini elinden alan kız muhabbetinin bittiğini düşünüyorum artık. Çünkü her ikisi de bambaşka şeylerle anıldı daha sonra. Bu süreçte elemanın hiç anılmaması ve unutulması çok güzel, değil mi? Ardından Olivia bir sevgili yaptı. Louis Partridge. Louis ya da Louis. Louis diyorlar. Ben de Louis diyeceğim. Ekim iki bin yirmi üçte ilk başta görülüyorlar. Bu Halloween zamanlarında, ardından da epey bir zaman geçiriyorlar. Aralıkta da Louis, Olivia'nın bir konserinde onu desteklemeye gidiyor ki bu da işte e, müzisyenler camiasında işte sevgilimi getirdim demek. Hani böyle nasıl aktörler kırmızı halıya götürüyorlar sevgililerini, müzisyenler de konserlerine götürüyor. Birebir aynı, hiç şaşmaz yani. iki bin yirmi dört yazına kadar böyle bir sessizlik var ama hani ara ara görüştükleri falan haber yapılıyor. Öyle çok büyük bir haber de yapılmıyor açıkçası. iki bin yirmi dördün yazında artık işte orada görüldü, burada fark edildi gibi haberleri tamamen bitirecek ve tamam artık bu ikisi birlikte dememize vesile olacak bir takım fotoğraflar paylaşılıyor. İşte biz birbirimizi destekliyoruz. Ben sevgilimi desteklemek için buraya gittim. Bir de böyle bir muhabbet var. Sevdiceğimi destekliyorum temalı etkinliklere katılıyor ünlüler. Son zamanlarda çok aldı yürüdü bu, dikkat ettiyseniz. Millie'nin Jake'i var. Timmy'nin Kylie'si var. E, Louis'i desteklemek için de Olivia gitmişti bir etkinliğe. Her neyse efendim, işte bunlar genç sevgililer, güzel zaman geçiriyorlar, mutlular, mesutlar, sessiz sakin hayatlarına bakıyorlar tarzında bir süreçti. Bir aşk şarkısı falan yazıldığı da söyleniyordu Louis için. Aşık oluyorum galiba eyvah şeklinde bir şarkı sözü vardı. Bilemeyeceğim. Dinlemediğim için pek fazla bir şey diyemeyeceğim. iki bin yirmi beşin sonlarına kadar gayet iyi devam ediyor bu arada. Yani Kasım'a kadar hala böyle çok iyiler, birlikteler, her yere birlikte gidiyorlar, etkinliklerde birlikte fotoğraf çekiliyorlar. Louis gidip böyle röportajlarda falan ne kadar mutlu olduğunu anlatıyor vesaire falan derken Kasım iki bin yirmi beş geliyor. Yani dünya nüfusunun sevgilisinden topluca ayrıldığı o ay. Bir anda bu ikilinin de ayrıldığına dair bir takım haberler çıkıyor. Dedikodular çıkıyor ve hatta ilk bu dedikodular çıktığı zaman millet dalga geçiyor. Ya saçmalamayın, daha yeni röportaj verdi. İşte daha yeni ikinci yıllarını kutladılar. Ne diyorsunuz siz falan diyorlar. Ve böyle e, canhıraş bir biçimde savunuldukları için de kesin ayrıldılar diyen insanlar da türedi. Yani iki taraf böyle bir oluştu. Reddit muhabbetlerini biliyorsunuz. Hiç bahsetmeye gerek yok yani. İnternette aldı yürüdü bu dedikodu. Öyle açıklayayım. Sadece o da değil. Bu ikili ayrılmış ve Louis de eski sevgilisiyle görüşmeye başlamış tarzında haberler çıkıyordu. Olivia ile Louis'den herhangi bir haber gelmedi. Öyle bir açıklama falan yapmadılar. Ama çıkan haberlere göre Olivia bir yerlerde ağlıyordu. Lily Allen'ın bir partisine katılmış yıl sonunda, bu Noel partilerinden birine katılmış ve bu Noel partisinde falan oturup ağlamış. Herkes de bunu görmüş. Bayağı işte çok üzgünmüş, arkadaşları onu mutlu etmeye çalışıyormuş ama çok canı sıkkınmış falan, pek iyi karşılamamış bu durumu. Bir sürü haber yazıldı çok kısa bir süre içerisinde. Bir de bu partide ağladığı haberinden önce Louis'nin hala birliktelermiş gibi röportaj vermesi de eleştirildi açıkçası. Ama işte neylersin? Dediğim gibi Olivia'nın çok etkilendiği, bu durumu hiç beklemediği, böyle hiç bir anda çıkıp geldiği bu ayrılık mevzusunu falan böyle olduğunu düşündüğünü söylediği iddia ediliyor. İddialar o yönde. Çok üzgünmüş, çok ağır geliyormuş bu durum. Haberler bunu söylüyor. Ama bunun yanında bir de albüm ve skandal tarafı var. Skandal tarafı bilmiyorum yani ne kadar skandal, şok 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 falan diyeceğimiz bir şey değil ama şöyle bir olay yaşanmış. Olivia dediğim gibi en başta da turnesini bitirmiş, albüm döngüsünden çıkmış. Hani onların bir albüm yılı vardır ya, albüm yılı devam ederken sürekli işte bunu promote ederler.
İşte konserlere giderler vesaire falan. O döngüde değil artık. Yani kendisi istediğini yapabilir, isterse gidip yeni bir albüm kaydedebilir vesaire. Tam olarak böyle bir süreçteydi. O yüzden de sessizdi zaten. Ama kendisi ara ara işte stüdyoya girdiğini, yeni bir albüm kaydettiğini, takımıyla birlikte yeni bir şey için çalıştığını falan söylüyordu. iki bin yirmi altının başında bu albümün çıkacağı söyleniyordu hatta ve böyle aşko kuşku bir albüm çıkacağı falan söyleniyordu. Böyle bir şey bekleniyordu kendisinden. Ama bu ayrılık üzerine Olivia yeni bir albüm kaydetme kararı almış. Eski işlerinin üstünü çizmiş ve baştan stüdyoya girmiş. Ve bu durumda kayıt şirketini çok zor duruma sokmuş. Çünkü son anda yapmak istediği bu değişiklik hem çok külfetli hem de çok zahmetliymiş. Ama işte kayıt şirketinin büyük isimlerinden birisi olduğu için, çok fazla albüm sattırabildiği için seslerini çıkarmıyorlarmış. Yine de bu durumu yadırgamışlar ve e, bununla alakalı bir şeyler haberlere düştü. Olivia şöyle bir şey düşünüyormuş. Şimdi ben hani bir albüm döngüsüne gireceğim bu şarkılarla birlikte ve bu şarkılar bana onu hatırlatıyor. Onun için yazdığım şarkılar. Turneye çıkıp konser konser Louis'e olan aşkımı anlattığım şarkılardan e, çalmak istemiyorum gibi bir şey söylemiş anladığım kadarıyla ve bu sebeple de şarkıları en baştan değiştirmek ve yeniden hazırlık yapmak gerektiğini düşünüyormuş. Bir de şöyle bir tarih muhabbeti de geçiyor. Bilmiyorum ne kadar gerekli bir detay ama şu anda beynimde yer ediniyor. Allah affetsin. on üç Şubat'ta yayınlamak istiyormuş albümü. Tamam, on üç Şubat Cuma günü. Hani on üçüncü Cuma muhabbetleri falan var ya, bir de on dört Şubat'tan önceki bu durumun yaşanması, hani o zaman bu albümü yayınlayacağım demesiyle birlikte onu uyarmışlar. Demişler ki uğursuzluk getirir. O da demiş ki saçmalamayın, götünüzden element uydurmayın, ben bu albümü çıkaracağım. Ardından ayrılık gelince de gerçekten bu tarihin uğursuz olduğuna falan inanmaya başlamış. Şimdi yeni albüm ne zaman çıkar? Gerçekten on üç Şubat'a yetişir mi bilmiyorum ama konularda gözü korkmuş deniyor. Ya da bunu böyle bu şekilde lanse ederek albüm sattıracak, bilmiyorum, o da olabilir. Ona inanan da var. Bir de şöyle bir şeyin uğursuzluk getirdiğini düşünüyorlar. Tarih mi uğursuzluk getiriyor yoksa Olivia'nın iki tane aşk acısıyla anılması mı uğursuzluk getiriyor kıza diyorlar şu an. Hani bir tane aşk acısıyla anıldı, tamam, bunun ekmeğini yedi ve bu uğursuz durumdan bahsetti. Bir tanesi bitti, şimdi ikincisi. Bu kızın adı hep böyle şeylerle mi anılacak diye düşünenler de var. Ve böyle anılmaması gerektiğine inanan, kendisinin daha farklı bir biçimde müzik yapmasını, daha farklı şekilde anılmasını isteyen insanlar da var. Şimdi bazıları da yeni çıkacak albüm için şu anda reklam yapmaya başladı. İnsanların dikkatini çekmeye çalışıyor ve bu sebeple bir takım haberler internete düşüyordur diyor. Bilemeyeceğim o kadarı, yani olabilirdi ama Olivia'nın bir partiye gidip böyle hüngür hüngür ağlaması gerçek. Yani bu yalan değil, bu P R mevzusu değil, bu yaşanmış bir olay ve insanların da dikkatini çekmiş. Yani bu işi ne kadar pazarlamaya dökmüştür bilemeyeceğim. Ne kadar yalandır onu bilemeyeceğim. Onu da bana siz söyleyin istiyorum. Bugünlük bu kadar. Sizden gelen yorumları okuyacağım. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın.